Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuza da seramızdan başlıyoruz. Diğer videomuzda da seramızın yapım aşamasını aktarmıştım sizlere. Bayağı oldu o videomuza. Diğer videolara bakıp izleyebilirsiniz onu da. Serayı Adem dayım, Bayram dayım üçümüz birlikte yapmıştık. Şöyle şimdilik de içinde ürünler var. Onları da sizlere göstereceğim. Şöyle dışarıda da fasulyeler var. Onlar da artık zamanı geçiyor herhalde. Yan yatmış bazıları. Onlar da toplanacak. Şöyle içeride bakalım neler var. Dayımla yengem neler dikmiş buraya. Onlara bir bakalım. Sizlere aktaralım. Şöyle girişte hemen domates karşılıyor bizi. Şöyle geniş açıda bir göstereyim serayı komple. Bayağı dolu dolu büyük bir sera oldu. Domates, salata, biber, her türlü her şey ekildi. Şöyle arka taraflara doğru da bir göz atalım. Neler var bakalım. Şöyle bunlar hep domates. Şunlar da yeşil. Kızarmamış, büyümemiş. Şöyle aralarda var birkaç tane. Ara ara tabi toplanıyor domatesler. Şurada bunlar farklı domates fidesi. Şu arkadakiler farklı. Şöyle biberlerimi de gösterelim. Şöyle büyümüşler. Şöyle biberleri de çekelim tekrar. Burada da var. Burası hep biber. Bunlar da domates. Bunlar da dolma biberler. Şöyle kızarmış bunlar.
Şöyle damlama sistemiyle sulanıyor arkadaşlar. Hem kolaylık oluyor hem de serada yetiştirmek avantajlı. Soğuklarda kırağı düşünce filan diktiğiniz fidelere bir şey. Şu anda dışarıya göre içerisi çok sıcak arkadaşlar. Havalar soğuduğunda serada hala verimli, güzel ürün alınabiliyor. Şöyle dışını da çekelim. Burada da bir şeyler ekilmiş. Yengem ara ara gelip gelip oraları ekmiş. Şöyle içeride mezarlar da var. Aile mezarı. Burada Bayram dedenin, Asiye nenemin, babamın nenesi dedesi. Onların mezarları var. Şöyle yengem, dayım. Onların da mezarları var şöyle. Aile mezarı bura. Şu tarafta da sera ve dışarıda da ekilen ürünler var. Şöyle seranın dışından. Bir de arka tarafta da dışarıda fasulyeler var. Biraz onları da çekelim, videomuzu sonlandıralım. Bugün de böyle olsun dedik arkadaşlar. Bahçe videosu çekelim istedim. Şöyle sizlere dayımgilin bahçeyi, bostanı. Bizim buralarda bostan denir. Farklı yerlerde belki farklı isimlendirilebilir. Şöyle çekelim. Bu da gölgelik sera yaz aylarında Temmuz gibi, Ağustos gibi daha fazla sıcak geçmemesi için bu da seranın üzerine örtülüydü. O da şimdilik görevini tamamladı. Burada duruyor. Şöyle fasulyeler.